Ben bir şey yapıyorum normalde şöyle. Daha büyük büyütüyor bak. Şurada var. Hah.
Kaç tane sperm sayabiliyorsun?
Şimdi bir tane var. Gördün mü? İşarede. Kalp atma daha görünüyor.
Görünmüyor.
Biz ortada çünkü bakıyoruz.
Ama bir şey kasılıp gevşiyor.
Telefonun ekranı.
Hı.
Ne oldu? Burada var. İki tane. Hadi canım diyormuş.
Ah çevirdim bak şimdi. Uzun da bakıyoruz.
Bakacağız mı kadın?
Arkasına bakacak açıklık var mı? Akıntı gelmedi ki.
Ama hemen geçiyorlar ne olursunuz.
Ay ben bir şey olacak diye korkuyorum. on altısında teslim almış. Son gün mü oldu bu iş?
Yukarı geldik. Ama orada C.
Ne kadar akıllı duruyor kızım bu. Hareket ediyorlar.
Ha.
Üç tane mi var?
Bir arkasını kontrol etseniz aslında var ya, akıntı biraz var gibiydi sanki. Ama yok.
Valla akıntı varsa direkt sezaryen alalım.
Bir bak ama yok, açıklık var mı? Gelin arkasına.
O bir tarafta bakmadık, hiç bakmadık. Bakalım.
Döndü mü?
O var ama kalp atmıyor gözükmüyor. Ha, şurada belki.
O da gözükmüyor.
Sen daha yakın senin cep telefonu. Öyle gözükmüyor senin iş.
Hı?
Yakınlaştırdı.
Ha, yakın gel. Ha. Kalp at, atma var.
Hmm.
Gördünüz mü?
Şu. Aa evet.
Kalp atıyor ha, gördünüz mü?
Evet. Hmm.
Tamam, çok iyi.
Hangisi oluyor?
Şu.
Şu şu ha doğru doğru bak kalp atıyor. O da başka. Ha?
Sesini duyamıyoruz mu ya?
Tamam kapat yeter.